Selamünaleyküm. Bugün sizlere Mehdi Aleyhisselam'la alakalı kısa bir video paylaşacağız. Şimdi burada şöyle bir konu var. Bizim bildiğimiz kadarıyla Mehdi Aleyhisselam şu an yaşıyor. Ama tabii ki daha zuhur etmedi. Burada hani bizim sizinle şu an paylaşmak istediğimiz konu bu kadar. Bunun dışında anlatmak istediğimiz şey şudur. Bizim arkadaşların da bize karşı bu konuda ricası oldu çünkü. Şimdi bazıları önüne laptop almış, arkasına siyah sancağı asmış. Yani YouTube'da sağda solda ben Mehdi'yim diye çıkmışlar. Bakın bunlar akıl fukarası insanlardır. Aklını kaybetmiş insanlardır. Biz bunlara emin olun yani aklını kaybetmiş, psikolojisi bozulmuş insan gözüyle bakmamız lazım. Yani bunlar utanmasalar neredeyse YouTube'da video çekip belki de reklam verecekler yani. Yani hani düşünün, bir Mehdi Aleyhisselam gelecek, YouTube'da video çekecek, bir de YouTube'a reklam verecek. Neredeyse bunlar bu şekilde gelmişler. Belki de yapıyorlardır, o kadar da bilmiyorum. Araştırmadığım için söylüyorum. Gördüğüm kadarıyla böyle. Yani o yüzden bunların hiçbirine itibar etmeyin. Kesinlikle bunlara şöyle bakın. Yani bu adam aklını kaybetmiş. Yani bu birazcık psikolojisi bozulmuş. Biz buna dua edelim. Hani buna dua etmek niyetiyle bakın. Çünkü aklını kaybetmiş bu adam. Aklını kaybettiği için biz bu adama hep dua niyetiyle bakmamız lazım. O yüzden hani bunların hiçbirine itibar etmeyin, umursamayın. Zaten Mehdi Aleyhisselam çıktığı zaman bunu Allah dostları da söyler ki tüm teknoloji duracak. Yani bırakın teknoloji durmayı, bunlar önüne laptopu almışlar. Arkasına siyah sancağı asmışlar. Arkaya siyah sancağı asınca zaten tamam Mehdi oluyorsun yani. Yani şimdi biz de burada arkaya siyah sancağı asalım, ben Mehdi'yim diye çıkayım. Ya bu kadar saçma bir şey olamaz yani. Bu kadar akıl fukaralığı olamaz. Ya bunlara inanan kimse de yok zaten. Belki üç beş tane birisi var yok, öyle bir durum yani. Ama hani onlar da yine kendileri gibi psikolojisi bozulmuş insanlar. O yüzden bunları kale almaya, umursamaya bile gerek yok. Sadece bilin diye böyle kısadan bir video paylaşıyoruz. O kadar. O da arkadaşlar böyle rica etmişti bu konuyla alakalı. Sizi bilgilendirmek istedim. Hani Mehdi Aleyhisselam'ı arayanlar sosyal medyada aramasın. Mehdi Aleyhisselam'ı arayanlar gece teheccüd namazlarında bol bol Kur'an okusunlar. İnşallah Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde bu sefer onun askeri olmayı e, hak ederler. Öyle düşünüyorum kendi açımdan. Arayacaklarsa da o vakitte dualarla arasınlar. Belki rüyasında görür, belki başka bir hal yaşar. Yaşarsa bunu yaşar. Çünkü Mehdi Aleyhisselam zuhur etmediği için göreceği en fazla bu hallerde belki böyle bir rüya aleminde bir şeyler olabilir. O yüzden bunu da isteyenler teheccüd namazında bol bol Kur'an okusunlar. Takvalı olmaya çalışalım. Takvalı olduğumuz sürece inşallah Mehdi Aleyhisselam da zuhur ettiğinde onun arkasında asker olmayı Mevla bize nasip eder diyorum. Bugünkü konumuz bu kadar. Kısadan böyle sadece sizi böyle ufaktan bir bilgilendirmek istedim. Duanızı bizlere eksik etmeyin. Rabbime emanet olun. Hayırla kalın.